Öyle çok bir sıkıntı bir dönemdeyiz. Çok büyük bir fitnenin içindeyiz. Biz diyoruz inşallah bu da bir Allah Azimüşşan bir vesilesidir ya da bir imtihanıdır. Onu en iyi şekilde geçirirsek, düzgün bir şekilde onu atlatırsak Allah Azimüşşan bize verir. Ama biz de o pisliklere, o şeylere kapılırsak, o yanlışlıkların içine girirsek Allah biz de gideriz. Bu işin de bir kıymeti yok. Kalabalıktır şu bunlar, bir şey değil onlar. Kalabalık ne yapacağız? Her doğru gitmediğimiz zaman her insanın kıyamet günde bize hesap soracak. Herkes bize hesap soracak. Bize önce bana sorarlar, sonra size sorarlar. Herkes kendi çapında suçlu duruma düşecek Allah katında. Onun için çok çok dikkat etmemiz lazım. Çok çalışmamız lazım. Bu doğruları anlatalım. Yanlış şeylere girmeyelim. Bu büyük bir kapıdır. Bu büyük zatlar burada hizmet etmiş. Daha geçmişten bugüne kadar hep seçkin zatlar. Yani şimdi bu sadatların şeyi herkese gitmiyor. Bu nispet herkese gitmiyor. Mesela 10 tane halife var, 100 tane halife. Mesela Mevlana Halid'in 600 tane diyorlar halifesi vardı. Ama bir tanesine gitmiş. Seyta'ya gitmiş. Öyle gelir. O silsile öyle gelir. Hangisi doğruysa ona gider. Mesela Hazret'in halifesi çoktur. Şah Yazna, Şeyh Ahmet Hazret'e gitti. Oradan Gavs-ı Kasrevi'ye gitti. Yani o nispet o şekilde gider. Öyle herkese bu halifedir, bu şeyhtir, bu şey öyle gitmez. Mümkün değil. Bu manevi bir nispettir, manevi bir tasarrufattır, manevi bir şeydir. Onun için biz eğer dediğimiz gibi sadatların, Allah Azimüşşan'ın, Resul-i Ekrem razı olacağı işleri yaparsak, onlar da bize her zaman yardımcı olur. Her zaman bizim hizmetlerimize destek verirler. Her geçen gün dediğimiz gibi doğru yola çağırdığımız insanlar hatmesine döner, namazını kılar, virdini çeker. Bunlar çok mühim. Bunların önemini anlatmak lazım. Devamlı anlatırsınız, şey derseniz o da çok büyük fayda verir. Ama dediğimiz gibi yanlışlıklar yaparsak, yanlış yerlere gidersek, yanlışlara çevirsek, yanlış insanların arkasına gidersek, yanlış insanların laflarına uyarsak, o zaman biz de onlar gibi oluruz. Demeyelim biz doğruyuz. Biz insan hangi kişinin muhatabı olursa onun gibi olur. Onun için bir kaide var diyor, cahilin cevabı sükuttur.
Çünkü cahildir. O hepsi kıyastır yani. Cahilin cevabı niye sükut diyorlar? Çünkü o cahildir. O bir şey bilmediği için o aslında o da konuşmamış oluyor. O da boşuna konuşmuş oluyor. Sen de boşuna konuşuyorsun. Onun için sükut edeceksin. O da aslında sükut etmiyor ama böyle böyle konuşmuş oluyor. Onun için onların cevabını vermemek lazım. Sükut etmek lazım. O işlere girmeyin. O işlere dikkat edin. Bu fitnelerden ne kadar uzak durursak, Allah onun için diyoruz dergahlarınızı değiştirin, yeni açın. Şu edin ki o